Selam arkadaşlar, SAHIN kanalına hoş geldiniz. Bugün yine küçük kıvır zıvır aldık. İlk başta böyle bir ışıklı mışıklı şey aldım. Güzel videolar çekebilmek için. Hem PH, hem X-Hamster, hem OnlyFans, hem de YouTube, hem de Twitch vesaire vesaire. Arkadaşlar, ilk başta Harry Potter çikolatası. Harry Potter. Sonra Typisch Österreich çikolatası. Typisch Österreicher. Bir tane Pokemon Booster Pack olmazsa olmaz. Bu üçünü hallettik. Şimdi buradaki görmüş olduğunuz lokomotif Harry Potter'ın lokomotifi oluyor. Bay amına koy. Bayağı böyle manyak bir şey ve çok nadir bir şey. Yani şöyle söyleyeyim, bunun tanesini bu fiyatı cidden söyleyeceğim. 660 euroya gömdüler bana. Ama çok nadir ve çok güzel bir ürün olduğu için ve ben de nadir şeyleri çok sevdiğim için ve yakın zamanda da küçük bir minyatür dünyası kurmak istediğim için bunu da aldım. Ne olacak yani, ne demek istiyorum? Yakın zamanda böyle otomatik trenler, böyle bir şehir kuracağım. Dağlı mağlı, tırlı mırlı falan. Bunu biraz şu an anlatmak zor. Yakın zamanda yaptığım zaman görürsünüz. Ayrıca Assassin's Creed böyle Bademantel aldım. Şöyle size göstereyim. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ayten'in 3'ü veyahut da 4'ü çektiğim zaman bunu giyeceğim. İlk başta. Ondan sonra da let's go. Yani bu bildiğiniz normal gündemlik de giyilebilir aslında benim gözümde. <laughs> Ama bilmiyorum. Hatta bunu unboxing yaparız. Unboxing. Fiyatı da şurada yazıyor. 99.99'muş. İşte ben buna burada çok para verdim mi lan? Vay amına koy. Gitti sonra. Ha. Şimdi hatta şöyle göster kameraman. Bir şöyle göster. BMW şu önden göster. Ford GT. Bu da Forza Motorsport 7'de vardı. Önden güzelce göster. Evet. Bunların tanesi sadece 50 euro. Bunlar cidden çok detaylı yapılmış araçlar. 24 saat yarışlarında vardı bunların hepsi. Hele şu Ford GT çok güzel duruyor. Daha çok vardı. <clears throat> Ama hepsini alamadım. Biraz money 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 problemdi. Çünkü 50 euro tanesi. Ucuz da değil. Starbucks'tan yine şöyle değişik değişik şeyler aldım. Kıvır zıvır. Sonra GoPro için en yakın zamanda daha da çok güzel videolar gelecek. Daha da gelecek. Daha da çok gelecek. Direkt dedim hemen GoPro'yu daha da çok upgrade diyelim. Bu 10 ve 9 için. Amına koyayım. Ne oldu lan şeytan? Şeytan çarptı amına koyayım. Bu da GoPro 7 ve 8 için şarj aleti. Arkadaşlar, canlı yayında gördüğünüz şeytan <laughs> çarptı bana.
Tövbe tövbe. Sonra bu Yugi Muto'yu aldım. Yugi Muto'yu. Şöyle kolyesi molyesi sallanıyor. Burada bir şey vardı. Tabii ki kırıldı, nazar değdi herhalde amına koyayım. Sonra bir de kartları vardı şurada. O da düştü. <laughs> Yani Yugi Muto'nun kendisi bir tek kaldı, şükürler olsun. Böyle duruyor. Bunun sadece tanesini söylersem cidden kızarsınız bana, söylemek istemiyorum. Bunu söylemek istemiyorum çünkü bana cidden Allah senin belanı versin nankör pislik gerizekalı. Niye bize o parayı göndermiyorsun Instagram'da senin amına koyayım. Duş. Tamam. Sonra biliyorsunuz miniatür hastalığı olduğu için ben de bir DHL Ford yok Mercedes Sprinter, bir de Ford Transit aldım. Ford Transit. Şöyle size göstereyim. Böyle güzel duruyor mu? Evet. Sonra bir dakikayım bir. Alpina aldım. Gel buraya kameraman. Şöyle iki tane Alpina var. Bir tane normal üçlü var. Şöyle göstereyim. Buradan gözükmüş olur. Ondan sonra güzel bir tişört aldım. Şöyle size göstereyim. Bundan iki tane aldım direkt. BMW M4 var. M3 DTM var. 3.0 TSL var. Bir de bugünkü story'de görmüştünüz. Pembe bir tane de şey vardı. Sweet vardı. O da pembe. Onu da yeni aldım. Ayrıca bu tişörtler çok pahalı. Bence bunların çok pahalı olması gerekmiyor. Şöyle size göstereyim. 49.90 Puma. Ya bence iyi de iyi de değil. Orta. Ama güzel duruyor. Yakın zamanda bu videolarda beni görürsünüz. Oyun, motor, sport oyunları oynarken. Böyle ya küçük bir alışveriş yaptık. Ha, asıl misafirimizi göstermedim. Yu-Gi-Oh, Pokemon hep aldık, durduk. Hep aldık, durduk. Hep aldık, durduk. Dedim ki bir kere de Magic alayım. Magic. Çünkü bu Magic, lanet olası Magic çok pahalı. Ve çok nadir. Ve çok değerli. Hatta şu an Yu-Gi-Oh'dan ve Pokemon'dan daha değerli diyebilirim. Ben de bilmiyorum. Hatta oynanmasını hiç bilmiyorum. Ama bir alayım dedim. Çünkü bu aralar hep Magic, Magic, Magic duyuyorum. Magic, Magic, Magic. Ve Yu-Gi-Oh ve Pokemon'dan daha da pahalı. Mesela sadece bu 44.90. Mesela en son ben Team Box açmıştım. Gerçi onda video yaptık mı biz? Evet, Team Box'ta video yaptık. Onu yükledim mi? Yüklemedim daha. Onu gerçi yüklerim sonra. Mesela o 21 euroydu. Mesela bu 44 euro. Anlatabiliyor muyum? Magic neyse çok pahalı. Ya bir de Magic aldık işte. Bunun da videosunu çekerim size, açılış videosunu. Assassin's Creed'in de belki açılış videosunu size göstertirim. Öyle işte bunları aldık. Öylesine bir küçük hatıra video olsun diye de çektim. YouTube'u seviyorum ya. Böyle eskileri bazenleri gidiyorum. Videolara falan bakıyorum. O yüzden de her güzel böyle kendime hobi olarak aldığım şeyleri de YouTube'da paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. SAHIN kanalına abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.